Görmeden önce yazılmış inan kaderime. Saçlarım dağılır aklıma yerlerinde.
<laughs> Discord'a mı yapıyorum aşkım?
Rüzgar esmese bile.
Bırakıp da beni gitmeyecek mi? Unut, sevme beni, beni, beni bu aşk. Oraya solo yapıyorum. Sonu sonu. Burası Erindale miydi?
Resident elinde park.
Evet, Erindale Park. Evet. Aa, ama tabii ki Kanada yolları, canım yolları. Herkes bisikletiyle gelmiş ya.
Var büyükmüş. Araba değil.
Ne tarafa? Bu tuvaletlerin kakacıkları için.
Evet, gösterelim.
Tuvaletlerin kakacıkları için ne ya? Köpeklerin kakacıkları için. Tuvaletlerin kakacıkları için diyor.
O parkın şey var.
Burası bisiklet yolu.
Burada. Bu.
Ha, 1986 yılında. Gel selfie yapalım. Ya. Gel. Tabii dur, maskeyi çıkaralım mı? Aa, pardon. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şimdi şuradan yürüyerek indik. Maskemi çıkaramıyorum. Bir tek fotoğraf için bir kere çıkarayım dedim. Yok, yine de olmuyor. Çok polen var ve benim bahar alerjim olduğu için. Aşkım sinek de var, dikkat et. Şimdi nehirin kenarına indik. Balık tutuyor insanlar, çok güzel. Bayağı bildiğiniz tutuyor gerçekten hani. Buradan yürüyebiliyorsunuz. Aa, burada yok. Yok. Hayır, şu karşıda var. Aşkım burada tam yürüme yolu yok. Aa, ördekler var. Dikkat et. Şunlara bakar mısın?
<laughs>
Çok tatlılar. Çok güzel. <laughs> Ayağımı çıkartıp sokmak istiyorum. <laughs>
Ama belki kayabilir.
Evet, çok kayacak gibi duruyor zaten. Bir de yasak olabilir hani. Şimdi insan olmasa sokardım da. Kızabilirler. <laughs> Çok güzel değil mi?
Çok temiz götürür.
Evet. Başlayalım. Ama pardon, çantamı bana verebilirsin istersen. Oo, çok çirkinim. <laughs> Bence tatlıyım da canım ben de. Dikkat et aşkım. Solucanlarını öldürmeyelim abilerin.
Karşı tarafına gidelim orada araştırdım.
Evet, bence de. Çünkü bence buradan ilerleyemek biraz tehlikeli aşkım.
Tamam. Hadi dönelim.
Evet. Yani karşı yol çok mantıklı ama burası pek mantıklı değil. Biliyor muyuz? Sinemaya geç kalacağız.
Hayır.
Patlamış mısırlarımız bizi bekliyor.
<laughs>
Kahve istiyorum. Coffee ya.
Ben de
Sen mi alacaksın kahve? Aa yok, ben alacağım değil mi?
sadece bir tane alacağım.
Evet, bir alalım bedava happy hour. Yeehaw! Benim spesiyelimden alacağız değil mi? Arkadaşlar burada çok gezemedik çünkü çekelim kolum tutulmuş. Çünkü sinemaya gideceğiz. Araba sinemasına. Arabalı sinema.
Ay, drive-in.
Açık hava. Evet, açık hava araba sinemasına gideceğiz. Ben açık hava sinemasına gittim ama hani arabalı hiç gitmemiştim. Çok eğlenceli olacak diye umuyoruz. Birazcık en azından yürüyüş yaptık.
Umarım
Şimdi çok geç kalmayalım. Bir saat öncesinde orada olmak gerekiyor falan yazmışlar. Mısırımızı falan da evde yaptık.
evet,
<laughs> Her şeyimizi aldık. Kahve alıp oraya geçeceğiz. Orada görüşürüz o zaman. Bay bay.
böyle.
Benim yaptığım spesiyel kahveden.
Aha, güzeldi.
Okey. Bunu Türkiye'de de çok seviyorlar. Ama burada pembe olmuyor. <laughs> Şu anda çok az kaldı. Bir dakika içinde oradayız. Şurada görünen şey. Tam ta tam. Tam ta tam.
Yıldız, ay, ay yıldız.
Ay yıldız mı? Evet.
Tam bir saat önce geldi.
Evet. Bu arada iki film birden olacak. <laughs> Yani yaklaşık 4 saat falan buradayız. O yüzden de Böyle meyve falan bir şeyler falan da getirdik. İyi gibi. Bence.
Peki. Saat
Daha mı iyi sanki? Daha iyi gibi.
Böyle öyle mi?
Olur. Ta ta tam. Hazırız. Ne yapıyorsun?
Rahatlamaya çalışıyorum.
Yatak moduna <laughs> ayarlıyor kendini. Ya ben şu anda çok pişmanım. Cips alsa mıydık keşke ya. Cidden Pringles falan.
Yarın getirmedi.
Evet, evde de vardı.
Cam açar mı yoksa şunu açtım.
Aa, bunu açtıysan tamam. Bence şu an.
Şunu da biraz açar mı?
Okey. Hava girsin temiz. Burada yanda şeyler falan var. Böyle arkası açık olanlar falan var. Çok iyi. Adamlar yatak falan getirmişler.
Ha, şey radyo.
Ve eğlenceli. 101 no. Aa, şu nokta.
90 açayım mı?
Aa, evet ama hadi kız. Aa! Şimdi bir lavabo molası vereceğiz önce. Gidelim. Bu arada ben ne izleyeceğimizi bilmiyorum bile. Sadece çok eğlenceli olacağını düşündüğüm için geldim. Film Invisible Man.
Görünmeyen adam. Aha. Görünmeyen değil ama.
Eski film değil mi? Şöyle büyük boy alışayım. Gimbal'ı getirmedim şu anda lavaboya gireceğimiz için ama çok eğlenceli değil mi sizce de? Baksanıza. Herkes her şeyi getir. Acaba alkol falan içebiliyorlar mı? Serbest mi? Bence kimse karışmaz.
Arabayı kullanacaksan.
Aa doğru. Yani ama sen kullanacaksın atıyorum mesela. Diğer aile bireyleri içebilir belki. <laughs> Evet, güneş çok güzel, gökyüzü.
Gökler çok güzel.
Çok eğlenceli. Baksana. <gasps> Şuna bak. Ama karanlık oluyor burada. <laughs>
Good evening, folks, and welcome to our drive-in theater, where movies are bigger and better under the stars.
İyi seyirler.
İyi seyirler.
Please enjoy your time with us tonight, along with the movies you're about to see.
İki film boyunca uyumadan inşallah kalabiliriz. Gece 1'e kadar buradayız.
Also, please try to follow some basic rules so we can all have an incredible cinematic experience like no other.
Bu arada timelapse yapıyor burası da. O ses ondan geliyor.
For a quality picture, and to be courteous to the other
Görüşürüz. Korkunç gözüküyor. <laughs>
Hı hı.
Ne korku reklamlar yapmasın. <laughs> Ses iyi yalnız.
Beş boyutlu gibi hissediyorum. <laughs> Şuradaki gördüğünüz arabanın üzerinde şurada sinek kovucu mum var. <laughs> Çok mantıklı çünkü hemen sinekler cama falan yapışmaya başladı.
İşte Mart falan çıkan filmler. Yani direkt korona başı.
Yani korona nedeniyle yayınlanamayan filmler bence. Şu arada şunlar çok eğleniyorlar <laughs> baksanıza. Genel olarak. Bu arada güneş batacak. Yakında az kaldı. Çok güzel olacak. O zaman biz Mısır'a dönelim. Görüşürüz.
No, please. Not Sydney. Adrian, no.
Benim için korkunçtu.
Korkunç muydu?
Evet. Ben gergin böyle gerilen filmlerde çok korkuyorum. Korku filmlerinden daha çok korkutuyor beni gerilim filmleri.
Hı.
Ah. Sence çok böyle her an bir şey olacakmış sesi koyuyorlar ya hele. Hani hiçbir şey olmasa düz yolda yürüse bile o sesi koyduğu zaman korkuyorum ben. Ah, çok tansiyonum düştü. Ah. Ah.
Lavaboya gidecek misin?
Tek başıma hayatta gidemem, korkudan ölürüm.
Beraber gideriz.
Evet. Ah. Bitirdik. Bir kısım arabalar gidiyor. İkinci filme kalmayacaklar. Bazıları da ikinci film için geldi sadece. Normalde çok karanlık oluyor burası bu arada. Şu an arabalar gidip geldiği için biraz fazla ışık var. Ah. Ne yapıyor? <laughs> Ben gerilim filmlerinde çok korkuyorum.
Yakaladın mı?
Ne yapıyorsun? Çişim var. <laughs>
Hadi gidelim o zaman.
Okey. Hem biraz yürüyüş yapalım istersen. Kadın geri dönmüş, kurtulmuş. Saçına bak, farklı renge boyamış. Ne yapıyor? Video mu çekiyor? Ya! <laughs> <laughs> Bu adam beni korku filmine getirdi. Bildiğin böyle Teksika ne ya? Meksika katliamı falan, böyle Texas katliamı. Onun gibi böyle kesmeli böyle testere gibi bir filme getirdi ve beni kan tutuyor. Çok korkunç. İlk filmde korkunçtu zaten. Ben ne kadar güzel Back to the Future'a gidecektim. Ya da E.T.'ye. Tuvalete gitmek istiyorum. <laughs> Bağırıyor kadın, korkuyorum, hadi gidelim. Aa, ceset. Sinemada gerginlik. Şu karşıdaki abinin ışıklarını kapattırdı bu araba. Hani açık tutmanız yasak falan dedi. Hani gözümüzü alıyor, bir şey göremiyoruz dedi. Ama şu an kendi ışıkları açık. Birazdan şu abi çıkıp dövecek çünkü ışık yapıp sinyal verdi. Kapat ışığını diye, ki haklı. Çünkü ışığı direkt onu engelliyor ve yasak. Çok çok. Çok eğlenceli. Azıcık entrika yapın. Karanlık olduğu gözüküyor.
Projektör araba.
Aa, projektör orada mı? Ben de diyordum ki nereden yansıtıyorlar? Okey, şuradan yansıtıyorlarmış filmi. Gözüküyor mu bilmiyorum. Telefonda bizim gördüğümüz kadar net görünmüyor. Ay şimdi şuradan gidelim. Şunun altından gitmek istemiyorum.
Tamam.
Zaten karanlık benim için. Bu arada bende gece körlüğü var. Yani şu an sizin gördüğünüz aynı şekilde karanlık görüyorum. Çok enteresan ya. Film buradan yayınlanıyor.
Aa, keşke benim aklım.
O zaman biz gidiyoruz. Ve çok güzel korkunç bir film seçmiş. O yüzden filmin sonunu beklemeye gerek olduğunu sanmıyorum. Tam kapıdan geçerken indireceğim aşkım, yanlış anlamasınlar.
Aa, şuraya düştü.
Ne oldu? Aa, evet. Kapatayım mı? Çünkü görevli var.
Tamam.
Yanlış anlarlar. O zaman biz eve. Hande Yener eşliğinde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.